Hi guys, this is my family.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca başlatılan Yabancı Dil Seferberliği kapsamında ilkokul öğrencilerine yönelik dijital öğretim materyalleriyle desteklenmiş kitap setleri hazırlandı.
My brother Tony, let's enjoy this life fully.
Bakanlık, Türkçe ve yabancı dil eğitimini farklı öğretim materyalleriyle güçlendirerek ve süreç değerlendirme yöntem ve tekniklerini sınıf ortamında uygulamaya geçirecek çalışmalarından birini hayata geçirdi. Şubat ayında dijital ortamda yayınlanan etkinlik kitap setinin basılı hali Eylül ayından itibaren ikinci sınıf öğrencilerine dağıtılmaya başlandı. Üçüncü sınıflar için hazırlanan kitap seti ise Ekim ayı içerisinde dijital ortamda yayınlanacak ve daha sonra basılı olarak öğrencilere dağıtılacak.
E'leri yapmaya daha
Milli Eğitim Bakanlığı İngilizce Öğretim Programı günlük hayatta iletişimi temel alan ve dinleme, konuşma, okuma ve yazmadan oluşan dört dil becerisinin kullanılmasını hedefleyen Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı göz önünde bulundurularak hazırlandı. Bu kapsamda hazırlanan etkinlik kitaplarında ikinci ve üçüncü sınıf İngilizce öğretim programında yer alan dinleme ve konuşma becerilerini geliştirmeye yönelik etkinliklere yer verildi.
She is our bestie.
Kitaplarda yer alan dinleme ve konuşma etkinlikleri çocukların bilişsel ve fiziksel gelişimleri göz önünde bulundurularak hedef dile maruz kalmalarını ve öğrenim sürecinden keyif alarak dil öğrenimine karşı olumlu tutum geliştirmelerini sağlayacak şekilde tasarlandı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Türkçe, matematik ve yabancı dil alanlarında seferberlik başlattıklarını belirtti.
Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı olarak dört beceride ölçümle ilgili de bir sistematik geliştirmiştik. Bu sistematiği de Covid on dokuz salgını arasından sonra ilk defa kapsamlı bir şekilde uygulama imkanımız oldu. Yani biz sadece öğrencilerimizde okuduğunu anlama değil, aynı zamanda konuşabilme, aktif olarak konuşabilme, çok zengin bir e, kelime dağarcığıyla birlikte konuşabilme ve o dağarcığı sürekli geliştirebilme, aynı zamanda dinleyebilme, dinlediğini anlama e, gibi dört becerinin tamamını güçlendiren bir mekanizmayla öğrencilerimizi sürekli desteklemek istiyoruz.